Burada bir yarış pisti var dedim. Mesaj atanlar olmuş, hadi canım falan diye. Dalga mı geçiyoruz kardeşim, bak şimdi. O kadar hızlı geçiyorlar ki görmüyorsun bile. <laughs> Çılgınlık.
Is this five three three, five six zero, six six two six?
Üç oldu. Dün gece bir test olduk. Üçüncü test, ikinci test, üçüncü test. Now this is the fourth.
О.
Fourth. Şimdi dördüncüyü oluyoruz. Gece test olduk. Sabah kalktık. Bir daha test istediler. Ya mütemadiyen test oluyoruz. Diyorsun ki içinden ya ulan çıksa da artık eve falan gitsem yani. Bu kadar. <laughs> Rezalet bir şey olamaz ama ne yapalım? Bununla da savaşacağız. Nice. That was one of the best ones I had.
И все? А у меня так ковыряются, короче, мучают меня.
Anything else done, right?
Все.
Now the uh, fourth, fourth one.
No.
Awesome. Hayatım çok garip. Alt katta weigh-in yapıyorlar. Ben YouTube'dan canlı seyrediyorum. Çünkü hala karantinam bitmedi. Usman yaptı kiloyu ama Masvidal yaptı mı çıktı mı onu göremedim ya. Şimdi açtım. Ee, yapmıştır. Dün, dün akşam teste giderken gördüm. Bayağı kuruydu.
Evet, iki günlük karantinamız bitti. Yani bitti sayılır. Birazdan gelecekler. Bize bir bend verecekler kolumuza. Virüsüz bendi. Olmadığına dair işte bizde. Ee, ama sıkıntılı gerçekten. Ee, buraya gelip böyle lap diye durmak, bir otel odasına tıkılmak ve otel yemeğine mecbur bırakılmak falan sıkıntılı şeyler. Ama bütün sporcular aynı durumda. Yani burada bahane üretmek için söylemiyorum. Ama gerçekten zor yani. Özellikle bir pandemi sürecinde yani bir organizasyon yapmak falan hiç kolay değil. Onun için bizim de bence anlayışlı olmamız lazım. Elimizden geleni yapacağız. Evet, sonunda karantinamız bitti. Bu şey burada özgürlük demek. Ee, bu bir sauna. Çok komik bir şey. Şu anda bizim için özel ayrılmış bir odadayız. Bu odanın içine bir dojoya çevirmişler küçük. Dojo dediğim de yani şöyle bir minder koymuşlar. Ezhel'i o koydu. <laughs> O kadar düşünmemişler. Dinlenmiş vücudu şu anda çok daha hızlı, net. Güzel çalıştık aslında ama hala biraz kilo fazlamız var. dört günümüz var. O dört günde o kiloyu keseceğiz. Şöyle bir dışarıda bakalım. Geceler geceler. Bir copyright daha yiyelim diye böyle çekeyim dedim televizyonu. <laughs> Habire copyright yiyorum. Çünkü umurumda değil yani. Oh. Sırılsıklamım. Tişörtüm siyah diye gözükmüyor.
O da sırılsıklam. Çünkü kapıyı açtık. Ve şu anda burası böyle bir sauna dojo haline geldi. Yaklaşık bir buçuk saattir falan çalışıyoruz. Ee, çok iyi gidiyor ama burada ne yaptığımızı artık çekmeyeceğim. Ee, burada başka şeyler yapıyoruz. Daha önceden yaptığımız bazı şeyleri tekrarını yapıyoruz falan. Onları birleştiriyoruz aslında bazı şekillerde. Onu da koymak istemiyorum. Ee, öyle. Güzeldi yani. Sizle paylaşmak istedim. Yarın tekrar antrenman yapacağız. Bundan sonra artık biraz pasif antrenman yapmaya baş, pasif e, terlemeye başlayacağız. Yavaş yavaş su atmaya başlayacağız. Yüklemesini yaptık. Şimdi yavaş yavaş suyu atıyor olacağız. E, artık çok fazla su kullanmıyor olacak. Bu üç gün içinde yaklaşık yedi litre su içti. How, how much did you add? six or seven liters water.
Water, eight.
eight liters? You went up to eight? sekiz litre. sekiz litre yükledik. Şimdi onu atacağız ödemle beraber. What is this? Bunlar benden çok Türkçe şarkı biliyorlar ya. <laughs> İlginç. Ee, bizim maçımız sabah üçte olacak burada. Bunu bu şekilde yapıyor U F C çünkü e, daha çok para kazanmak istiyor. Daha çok pay-per-view satmak istiyor Amerika'da büyük marketinde. O yüzden e, burada saat üçte gireceğiz maça. Türkiye için de kötü oldu tabii. Çünkü Türkiye için de alakasız bir saat haline geliyor birden. Bizim de canlı seyredenlerin sayısı az olacaktır. Ee, öyle yani biz o saate uyum sağlayabilmek için zaten geç antrenman yapacaktık. Gelmezler diye biraz panik yaptık ama geldiler. Biz de gittik antrenmanımızı yaptık. Güzel geçti. Bayağı bir terledi. Yani böyle üzerinden su falan sıktı. Şeydi yani bayağı. Çünkü kapıyı arasına böyle bir tane şey koyduk. Sandalye koyduk. Sandalyenin işte yaklaşık bir on dakika sürdü sürmedi yani. Odanın içi bir mini sauna tadına geldi. Ee, öyle güzeldi yani. Şimdi bundan sonraki süreçte biraz daha e, pasif kilo vermeye çalışacağız.